Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Hakk'a hamdolsun. Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Ashab-ı kiram efendilerimize salat ve selam olsun, rahmet olsun. Alimlerimize, şehitlerimize, gazilerimize Rabbim rahmet eylesin. Kıymetli dostlar, yine mübarek zamanlar dilimindeyiz. Zilhicce ayının 9. günü, yani Arefe günündeyiz. Rabbimiz bize özel ve güzel günler nasip ediyor, lütfediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Arefe günü ile ilgili bizlere muhteşem bir hadisle sesleniyor. Evet, Zilhicce ayının 9. günü, yani Arefe günü. Oruç tutanların bir yıl ve ondan sonraki bir yıllarındaki günahlarının bağışlanacağı müjdesini veriyor. Peki nedir bu Arefe gününe bu kadar özel ve güzellik katan unsur? Sevgili dostlar, hac mevsimindeyiz. Her ne kadar bu sene Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere mahzun da olsa dönem hac mevsimi. Arefe günü Zilhicce ayının 9'unda hacılarımız Arafat'a çıkarlar, vakfeye dururlar ve Cenab-ı Hak bugünü Peygamberimiz aracılığıyla bizlere mukaddes ve mübarek kıldırdığını bildirmiştir. Bizler de sevgili dostlar bu Arefe gününde dikkatli olmak zorundayız. Nasıl mı? Sabah namazından başlayarak teşrik tekbirlerini getirmeye devam edeceğiz. 23 vakit. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diyeceğiz. Arefe günü sabah namazından bayramın 4. günü ikindi vaktine kadar biz teşrik tekbirlerimizi getirmeye devam edeceğiz. Yine özellikle Arefe günü Kur'an-ı Kerim bilenler Yasin-i Şerif'i, Tebareke'yi, Amme'yi okusunlar, İhlaslar, Fatihalar okusunlar ve geçmişlerine dua etsinler. Bugün oruç tutmak çok büyük fazilet dedik. Oruç tutarken Ramazan'da olduğu gibi yine kendimizi tutmalı, her türlü günahtan da uzak durmalıyız. İftar saatinden önce de ellerimizi açıp özellikle hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımıza edalar istemeliyiz. Ümmeti Muhammed'e vahdet dilemeliyiz. Mazlum coğrafyamızı da unutmamalıyız. Evet sevgili dostlar, Arefe günü sadece ümmeti Muhammed'in değil, Hazreti İbrahim'den günümüze kadar gelen muvahhid Müslümanların önemli bir günüdür. Onlara da özel bir gündür. Onlara da mübarek bir gündür. Zaten Arefe geldiğinde ya da Kurban Bayramı geldiğinde bizler Hazreti İbrahim'i, Hazreti İsmail'i, Hazreti Hacer'i nasıl unuturuz ki? Aslında her birimiz Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail ve Hazreti Hacer'i hatırlamalıyız. O günkü zorluklarına hemen kendi içimizde bir tefekkürle katkı sağlayarak biz de kendimize çeki düzen vermeliyiz. Sevgili dostlar, Hazreti İbrahim zor dönemde Hazreti Hacer ve Hazreti İsmail'i Kabe'nin olduğu bugünkü yere bırakmış. O gün orada hiçbir insan yaşamıyordu. Bizi kime bırakıyorsun ey İbrahim dediğinde Hacer annemiz Allah'a, Allah'a emanet ediyorum deyince Hazreti Hacer annemiz Rabbim bize sahip çıkar demişti. İşte bu şiar ve şuurla bu sağlık problemlerini yaşadığı dönemde biz de kendimizi Allah'a emanet etmeli. Tabii ki sağlık tedbirlerinde almayı ihmal etmemeliyiz. Arefe gününüz mübarek olsun. Rabbim sıhhatle bayrama erişmeyi nasip eylesin.